Gel. Bugün Söğütlü Çeşme'ye gidiyoruz. Söğütlü Çeşme. Bak nereye? Kapıya mı? Heh, uçak modunu alayım. Sessize alayım. Ay unuttum be. El sağlamayı. Gel. İstersen biraz öne gidelim. Buraya otur.
Tabii canım.
Sizin maç mı var bugün Teoman?
Evet.
Ama her halükarda şampiyonluğu kaçırdınız değil mi?
Yo.
Ya, ya hiç olmazsa ne olur?
Nasıl yani?
Tabii de şeye denk gelmeyeceğiz daha misafir Temmuz'da.
İddianız var mı?
Var.
O yüzden gelemiyoruz Temmuz'da Antalya'ya.
Niye suratın asık o zaman?
İddia ne?
Ağustos'un sonunda
Yani hani olabiliriz diyor musunuz yani?
Olabilir.
denk gelmeyeceğiz yani bu sene. Şengül yer almış. Şengül otel almışlar şurada.
Ben niye bilmiyorum? Ben sanki olamazsınız gibime geliyor.
Ee, biz de aldık, onlarla beraber geçeceğiz.
Olur.
Kızma ya.
Dört gece altı mı yedi sekiz mi öyle bir
Bozuluyorsun değil mi?
Hı?
şey.
Bozuluyorsun değil mi?
Şeyde Kemer'de, Antalya Kemer.
Beşiktaş şampiyon olması.
Beşiktaş da olamayacak ki bu sene.
Veda, Vedaman Otel. He, her şey dahil.
Ama en güzel biz yönetiliyoruz.
Nasıl?
Ve yönetim kadromuz bizim çok güzel.
Yo, Fenerbahçe, Fenerbahçe'nin.
Genç. Ali Koç güzel mi yönetiyor sence Fenerbahçe'yi?
Başkan şey tatili.
Evet.
Ne faydasını gördünüz?
Onlar yedi gece aldı, biz beş gece, dört gece aldık.
Kaç kere şampiyon oldu Ali Koç'un döneminde? Kaç tane kupa aldınız?
Sıfır sıfırdan Vedaman Otel.
Bayağı var.
Önce Bodrum'a geçeceğiz. Biz Bodrum'da buraya Antalya. Onun içinde Bodrum'a geçeceğiz.
Onları önceden kalanlar söyleyeyim ben sana.
Gerisinde de Antalya.
<laughs>
Beşiktaş şampiyon olmadı hiç.
Temmuz Temmuz on beşi.
Olduk ya. iki bin yirmide mi ne olduk ya Teoman?
Aa, dört sene geçmiş.
O bayağı gider.
Zor yani denk gelmiyor. Ya biz şimdi Temmuz'da, e, Ağustos'ta gelince bu sezonu falan yapıyorlar Antalya'da, biliyor musun? Turşu murşu yapıyorlar. Antalya'ya takılıyoruz genelde.
Aslan göze geçiyor.
Tamam bakalım. Hadi çok ses var abi, konuşuruz sonra. Hadi selamlar, kendine iyi bak. Görüşürüz.
Maç nerede? Fenerbahçe'de mi Galatasaray'da mı?
Ne bileyim. Şortu kesmede diyor belki.
Beş dakikaya dedim dükkanda olacağım.
Saat kaç? on üç elli dört.
Hı?
Saat on üç elli dört olmuş.
Niye şey yapıyorsun?
Ne?
Beni itiyorsun.
İtmiyorum.
Babaanne ne koydu ekmeğin arasına?
Görmedim. Domates.
Başka? Peynir?
Görmedim. Bilmem.
Burak.
Ne itiyorsun beni?
İtmiyorum bebeğim.
Ben onu demiyorum.
Sen banka hesabı
Yok. Bilmem, belki Türkiye'de ineriz belki, belki Yenikapı'da ineriz. Bulabilirsek alırım. Nerede buluruz diye düşünüyorum. Nereden buluruz?
Olmaz ya.
Bana kaç kere oldu böyle?
Kesin gol.
Hatta nasıl havasını atıyor ya. Tuttu bak gördüm iki yüz elli oynayacaksın.
Ne bileyim ben oğlum.
Kimsenin
üç üç yazıyor, kazandınız yazıyor. Ben anlamadım.
Gol atmadı bana kadar.
Niye güldün?
Olunca
Sen sor diye. Ne ya?
Aslında seviyorsun değil mi sen de beni aslında?
Biraz. İkincisi.
O doğaymış aslında hemen.
Ne oldu?
Hesabına fark gelmiyor.
Hiç.
Hesabı.
Bence kanka gol olmuştur. İsteye geçiyor, isteye geçiyor.
Yok canlı maçın canlı yayınını izledim. Bak kötü yani canlı yayınını izledim.
Bu okul şeyin mi?
Neye?
Okul hırka.
Ne? Okulu tam çantamda babaannem attı ya.
O ne renk?
Biz gözleri daha iyiydi. Kaç? doksan
Sana bir de cevap vermek zorunda değilim.
Ona o şut nasıl gol oldu?
Anne. Ha.
Ne bebeğim?
Yok yok. Aklı sende değil mi?
Hı.
Kazanmadığı parayı verecekler ya.
Çıkarken kullanacak mıyız?
Vermezler vermezler.
Neden?
Ben de demem.
Basmadık ya.
Şeyi çok zor.
Biz ligi öyle demek.
Sadece
Anne iade yapmayacak mıyız?
Basmadık ya.
Nasıl basmadık?
Yani düşmedi yani.
Hı. Dava olunca iade olmuyor mu? Öyle desene, ben senin dediğin gibi anlamıyorum.
Bir de bundan
<laughs>
Montum güzel mi?
Hangisi? Aman Tuna. Hırka.
Kot mont işte. Kot. Babanın da var değil mi bunun aynısından böyle şeyle?
Ne bileyim.
Şapkalı. Ay bir şey de değil yani.
Hmm.
Burası ağlıyor erkek.
Neden ağlıyor ki?
Yaramaz olduğu için ağlıyor. Hiç sevmem ağlayan çocukları.
Ben de.
Aferin benim oğlum. Erkek adam ağlar mıymış canım?
Hı hı.
Ne yazıyor Facebook'ta biliyor musun?
Ne?
Başını dik tut kül kedisi, tacın düşmesin.
O ne? O ne?
Bayanlar da başını dik tutmalı demek. Bostancı mı orası? Küçük yalı.
Evet, bu küçük ya. Bu arada göstereyim. Anne en zengin e, en zengin şeyleri aktarmalan yer neresi söyleyeyim mi?
Söyle.
Biri Bostancı, biri Yeni Kapı. Yeni Kapı'da da dört tane, Bostancı'da da dört tane.
Bak ne güzel Bostancı sahili.
Hı hı.
İnelim mi?
Yok. Diğer e, diğer pazartesi demiştim. Diğer pazar geliriz.
Bostancı haftaya yani. Tamam.
Ya cumartesi çalışıyor musun?
Ama sınavım var.
Ha. Anne sen hala okul bitiremedin mi? Ha?
Dördüncü üniversite ama.
Hmm. Halam da bitiremedi.
Halanın ikinci.
Hı. Seninki son mu?
Okuyayım mı daha yeter mi diyorsun?
Bilmem yeter. Bayağı olmuş.
İşe yaramıyor ki değil mi?
Ne?
İşe yaramıyor ki.
Kim?
Okumak.
Video olmasaydı bir şey söylerdim de şimdi video aç.
Kulağıma söyle.
Ne kadar acı bir durum değil mi?
Hayda. Kars'taki Pendik treni bir daha açtı tüm kapılarını.
Hmm.
Neden?
Bilmem.
Oğlum o o sayı sayı Grand Baba aslında şeydi. Ben onun eşini mi izledim? Bir şey vardı, eşkali çok iyiydi.
Hmm. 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 Neyse.
Saçmalama vallahi.
Yarın.
Bak çocuğun montu da benimkinin aynısı.
Evet.
Hayır, orada hesap eksi bin beş falan gözüküyor.
Mendil almak ister misiniz efendim?
Acıkmışsındır.
Saat bir şey parasını çekseydi. Lan gir hesabını.
Mendil almak ister misiniz
He?
Hı?
efendim?
Var değil mi? Şey eksi, eksi falan değil.
Anneanneni arayayım ben bir.
Tamam bunlar eksi. Farkına varmazlar.
Ne normal? Anne.
Yazarsa artık oradan oynamaz.
Anneciğim bir şey söyleyecektim ben sana. Sen unutmadın değil mi fırın makarnası alacağımızı? Fırın makarnası alacağımızı unutmadın değil mi anneciğim?
Ama ne kadar koydu?
Evet, marketten. Ha pide vardır, he pide vardır. He pide vardır. A yüz birde bilmiyorum da. Teşekkür ederim. Sağ ol anneciğim. Bilgi verirsin, olmadı ben alırım.
Şey oluyor. Ya,
Teşekkürler. Bir lokma kaşar koymak gerekiyor mu ona? Koyuluyor değil mi? Ya küçük bir tas yapalım da. Nefsimiz körelsin. Teğmen'i de buyur dedim, davet ettim ama sevmiyormuş beyefendi. Fırın makarnasını. Ne olduğunu biliyor mu acaba? He? Evet, aynen. Öpüyorum anneciğim. Hadi görüşürüz. Bence Teğmen, anneannem diyor ki bilmiyor Teğmen diyor. Bilse yer diyor. Gel istersen akşam yemeğine bize.
Yok yarın yerim.
Yarın ama şey olur.
Ne?
Ee, ne derler ona? Bayat.
Neden?
Yani bugün pişecek yemek. Annen yapacak bir de.
Hayır.
Anneanne yapsın.
Hı hı.
Olur mu? Anneanne yapacak zaten. Ben yokum evde.
Sen nereye?
İşte sen neyiz?
Hmm.
Anneannen yaparsa yersin değil mi?
Nasıl?
Anneannen yaparsa yersin.
Nasıl yani?
Yani hani makarnayı anneanne pişirirse yersin değil mi?
Hı hı.
Tamam.
Anne ben videoyu ne zaman yollayacağım? Videoyu nasıl ne zaman yollayacağım?
Bizim evde yollarsın işte yemek yerken.
Tamam.
Söyleyeyim anneanneye de ona göre yapsın.
Babaannem alsın o zaman.
Neyi?
Beni.
Tamam olur. Ben götüremez miyim?
Ama videom yüklenmez.
Teğmen'i ikna ettim anneciğim. Akşam bizimle yiyecek yemek. Seni yapacağına şeyler ama sen yapacakmışsın. <laughs> Hadi görüşürüz. Öptüm hadi hadi bay bay.
Neye gidiyorsun?
Köfte de var.
Ha, istemem ben köfte. Ama anneannem salçasız yapsın.
Yo, salçasız oluyor, beyaz oluyor.
Domatessiz. Domat domatessiz.
Göstereyim mi? Domatessiz göstereyim mi nasıl olduğunu bak internette.
Tamam.
Gel.
Bu ne? Ha?
Müzik. Beşiktaş'ta Hatay'la iki iki berabere kaldı biliyorsun değil mi?
İyi oldu.
Buyur yavrum.
Ne oldu?
Gösteriyorum. Bak böyle oluyor.
Ne biçim makarna?
Fırında pişiriyorsun bebeğim, kaşar var arasında. Bak şöyle.
O börek değil mi?
Börek gibi oluyor. Çok güzel oluyor. Yani normal makarnayı yemezsin. Ama bunu annen yapıyor aslında güzel ya.
Anneanne.
Ya yüz bir diyelim.
Anne, sen götürürsün de telefonu almazsın.
Almam olur oğlum, tamam olur. Ama önce yemeğini yiyeceksin değil mi?
Biliyor, evet.
Meyve suyun da var evde yedek.
Yok, istemem. Yarın da kantin günü.
Ne istiyor canım? Pilav üstü döner artı ayran. Doğru mu?
Hmm. Limonata.
Yazalım mı? Yok, yazamayız sen de.
İnince e, yazarsın zaten, inmemize bir istasyon kaldı. Bundan sonra ineceğiz.
Evet. Dört dakika sonra Kadıköy'deyiz.
Nereden biliyorsun?
İki istasyon arası dört dakika değil mi?
Ama bazı istasyonlar sıfır dakika da olabiliyor.
Evet.
Ama bu dört beş dakikayı bulur.
Çünkü T Fener yolundan Söğütçeşme'ye gideceğiz.
Babası hayatta.
Anne acaba burada yukarıda metronun hangi istasyonu oluyor? Acıbadem mi acaba?
He, Fener yolu nereye denk geliyor? Google'dan bakalım.
Tamam, çabuk bak, az kaldı.
Erenköy'ün üstü Kozyatağı oluyor. Onu biliyorum Teğmen.
Kozyatağı. Bir dakika.
Onları ayrı yeni evlenmiş. Kuzenimine varmış, onlara da vermiş.
Kozyatağı. Hı.
seksen beş.
Bu acaba Göztepe mi oluyor? Anne.
Fener yolunun
Ne? You can change to high speed train and Metrobus.
Böyle olunca Kızıl Toprak'mış.
Şey değil mi Göztepe?
Göztepe o zaman. O zaman Göztepe'dir. Göztepe'nin mahalleleri var ya, Göztepe.
Hı.
Fener yolunun üstü Göztepe'dir.
Acaba e, acaba Ünalan nere?
Onlar hep sonra pul böyle koşuyorlar. Madrazla
Ünal'dan daha da yukarısı. O şeye gidiyoruz ya.
Acı? Neye?
Ayşenur ablanlara.
Da bir kere geçirdi o.
Evet.
Serkanlara.
Evet.
Onların orası işte Ünalan gibi.
Ha, acaba sen acaba da o da mı?
Nasıl?
Devam biraz azalttım bak, oldu mu gözleri?
Ne?
Azalttım biraz, oldu mu?
İyi, iyi. Niye sildin ki?
He, tamam. E sen dedin ya çok sürmüşsün diye.
Kalsaydı.
Beğenmedin ama onu.
Kalsaydı ha.
Bu istasyon
Fenerbahçe stadı. Gel.
Hadi bakalım yavrucuğum. Ay benim saatimi yaptırmam lazım Teğmen. Şimdi hatırladım.
Neden?
Ya baban almış ama büyük geliyor saati bana kayışı.
Ee, kesti.
Kestirmem lazım işte. Kestirmek için de benim gitmem lazım. Adam kolumdan ölçü alacak muhtemelen.
E, git. Ne olur ki?
Çalışıyorum bebeğim.
Çık, e, çıkışta gidersin.
Tamam, yarın akşam iş çıkışı gideyim o zaman Teğmen.
Hı hı.
Sizin mabedinize geldik ha Teğmen.
Hı hı. Ama giderken çekeceğim. Ha, bu gidiyor sandım. Gebze'ymiş. Gidiyor.
Dursana.
Hadi gel. Gel selfie yapalım.
Hayır. Orada. Aa, aşağıda kedi var. Anne.
Evet, gördüm.
Peş peşe yüksek hızlı tren gelmiş. Gördün mü? Bir dakika. Hı, oldu. Bomboş. Ne güzel. Bu taraftaydı park. Anne.
Ne tarafta?
Gelsene. Anne nereye?
Park bu tarafta değil miydi?
O tarafa çıkma. Gel.
He. Açık ama.
İnşaat alanıymış. Nerede istasyonun ismi yazıyor? Orada hani istasyonun ismi yazmıyor. Neyse istasyonun ismi yazmıyor arkadaşlar. Söğütlü Çeşme olduğunu biliyorsunuz. Vay vay.